Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan ayının sofralarının vazgeçilmezi mükemmel pideler hazırladım. Fırınlardan alınan pidelerden çok çok daha lezzetli. Herkes artık evlerinde kolaylıkla Ramazan pidesini hazırlayabilir. Ramazan pidesini sadece un, su, tuz ve maya ile yaptım. Gerçekten mükemmel oldu. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Hamuru yoğurmaya başlamadan önce ön mayalama yapmamız gerekiyor. Yarım paket yaş mayayı kasenin içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı ılık su ve bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Maya aktif hale gelene kadar karıştırdıktan sonra üzerine çok az miktarda un ilave ediyorum ve karıştırmaya devam edeceğim. Ramazan pidesinde ön maya oldukça önemli. Ee, burada mayayı ekşiteceğiz. Yeteri kadar kabardıktan sonra yoğurma işlemine devam edeceğiz. Evet, şimdi spatula içerisinden aldım. Üzerini kapakla örtüyorum. yirmi yirmi beş dakika boyunca mayanın kabarmasını bekledim. Evet, aradan yirmi beş dakika geçti. Sizlerin de gördüğü gibi maya yeteri kadar aktifleşti. Ve şimdi yine üzerine bir buçuk su bardağı su ilave ediyorum ve hemen ununu eklemeye geçeceğim. Tarifim için beş su bardağı un kullandım. Yine bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilavesi yaptıktan sonra hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu sırada lütfen unu kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur elde etmeliyiz. Ve şimdi unun tamamını ilave ediyorum. Spatula içerisinden aldıktan sonra hamuru adeta çırparak yoğurmaya devam edeceğim. İlerleyen saniyelerde de sizlere tüm aşamasını yakından göstermiş olacağım. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Evet, hamurun kıvamını sizler de görüyorsunuz. Avucumun içerisinde sıkarak hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurma işlemini de tamamladım. Üzerini kapakla ve bezle örtüp kırk beş elli dakika boyunca mayalandırma işlemine bırakıyorum. Hamurun iki katına çıkması gerekiyor.
Mayalandırdığımız ortam ne kadar ılık olursa mayalandırma süresi de o kadar kısa yenecektir. Evet, sizlerin de gördüğü gibi hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Yine masanın üzerine bir miktar un serptim. Hamur oldukça yumuşak ve ele yapışkan olduğu için burada bol miktarda un kullanabilirsiniz. Öncelikle kesme kartı ile güzelce toparlayacağım. Ardından hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. Uzun süre mayalama işlemi yaptığımız için hamurun içerisindeki kabarcıkları tamamen söndürmemiz gerekiyor. Bu sayede pidelerimizde asla maya kokusu olmayacak. Hamuru iki eşit parçaya böldükten sonra yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra hemen tepsinin içerisine alacağım. Bu sırada tepsilere yağlı kağıt serdim ve üzerine yine çok az miktarda un serpiştiriyorum. Fırın tepsisinin tam ortasına gelecek şekilde bezeleri yerleştirdikten sonra üzerini bezle kapatıyorum ve bir köşeye kaldırıyorum. Bu sırada yine tepsi mayası yapıyoruz. Bezelerin otuz dakika boyunca dinlenmesi gerekiyor. Çok güzel bir şekilde kabarabilmesi için. otuz dakikanın ardından bezeler yeteri kadar mayalandı ve dinlendi. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğim. iki yemek kaşığı yoğurt ve bir adet yumurta sarısını güzelce karıştırıyorum. Şöyle bir de bezenin ne kadar güzel kabardığını ve mayalandığını da yakından göstermek istedim. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. Yumurta sarısının yarısını bezenin her tarafına sürüyorum. Ve şimdi şekillendirme işlemine geçiyorum. Parmak uçlarımla bastırarak videoda da gördüğünüz gibi pidelerin şeklini vermiş oluyorum. Üzerini susam ve çörek otu ile süsledikten sonra hemen fırına göndereceğim. Pidelerin pişirme derecesi oldukça önemli. Hatta en önemli püf noktası burası diyebilirim. Önceden ısıtılmış iki yüz otuz derecelik alt üst ayar fırında pideleri pişireceğiz. Bu sırada kontrollü olalım. on beş dakika içerisinde pideler pişecektir. Altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım.
İlk pideyi fırına gönderdikten sonra hemen ikinci pideyi de şekillendirme işlemine geçiyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Yumurta sarısını bezenin her tarafına sürdükten sonra videoda da gördüğünüz gibi parmak uçlarımla bastırarak pidenin şeklini vermiş oluyorum. Üzerini yine çörek otu ve susamla süsledikten sonra ilk pideyi fırından alacağım. Hemen ikinci pideyi fırına gönderiyorum. Lütfen kontrollü olalım. on beş dakika içerisinde pideler pişecektir. Altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, artık pideler hazır. Şimdi bir de şöyle yumuşaklığını ve iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Pideleri çok kısa süre içerisinde pişirdim. Yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Üzerini çok fazla yakmak istemedim. Sizler biraz daha kızartabilirsiniz. Bir de şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istedim. Evet, görmüş olduğunuz gibi pidelerimiz çok güzel bir şekilde pişti. İçerisinde asla hamurlanma olmadı. Yeni bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.